Şimdi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Es-sabru nisful iman. Sabır imanın yarısıdır. Allah Allah. Ya şimdi sabır bak. Beş vakit namaz sabır istiyor. Öyle mi? Her gün. Günde beş defa. Hemen de duramıyorsun. Bunun abdesti var. Tahareti var. Şartları var. Vakti var. Hemen geçeyim sabahtan beş vakti birden kılayım. Gün içinde tamam bu namaz falan olmaz. Böyle bir şey yok. Vakti var, saati var, abdesti var, tahareti var. Ne istiyor bu? Sabır. Adam mesela orucu tutuyor, namazı kılmıyor. Niye? Oruç diyor, başı belli, sonu belli. Bir ay diyor hani. Biliyoruz diyor, şu günden sonra bitecek diyor. Bu namaz diyor ne başı var ne sonu var. Kıl kıl bitmedi diyor. Halbuki öldüğün gibi namaz da bitiyor mu? Bitiyor. Her an ölebilir misin? Her an bitebilir ya. Sabretmek lazım işte. Ondan sonra işte Ramazan oruç sabır istiyor. Bazen yaza çatıyor, günler uzun oluyor. Zekat her sene veriyorsun, sabır istiyor. Hac sabır istiyor. E şurada şimdi oturmanız sabır mesela şimdi içinizden geçiyor. Hocam ya vakit doldu. Bizi bırak şimdi gidelim, hanım evde bekliyor. Köpüklü kahvemiz var, meyvemiz var, çayımız var falan filan. Nefis şimdi böyle söylüyor. Sen ne yapıyorsun? Sabrediyorsun. Mecbur sabrediyorsun. Bitirmediğimiz sürece mecbur sabrediyorsun. Bazı zorunuzdan sabrediyorsunuz. Bazı seve seve sabretmek lazım. Kıymetli kardeşler. Var, çayımız da var. Burada da var. Hanımı burada olanlar rahat. Şimdi kıymetli kardeşlerim. Demek ki ibadetler ne istiyor? Sabır istiyor. Ondan daha önemlisi nedir? Günaha düşmemeye sabretmek lazım. Faiz almamaya sabrediyorsun. İbadete devam etmekten daha zordur ha. Yalan söylememeye sabrediyorsun. Gıybet yapmamaya sabrediyorsun. Namahreme bakmamaya sabret. Hani nisful iman, imanın yarısıdır, anlıyor musun bak sabır. Sabırın içinde neler var yani? Bütün her şey bunun içinde ya. Ya Rabbi şu sabrı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Evet buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem ve sabru kenzun minel künuzil cenneti. Sabır cennet hazinelerinden bir hazinedir. Ya şu kısa hadis-i şerifleri ezberlese kıymetli kardeşlerim ya. kırk tane hadis ezbere bilseniz yarın ahirette İmam-ı Azamlarla beraber olacaksınız ya.
Şu ümmetten kırk hadis bilen, bak şimdi mesela burada okuduklarımız, yani hepsi efendim as-sabru nisful iman. Ezberleyebileceğiniz. As-sabru kenzün min künuzil cenneti. Anladın mı? Yani kısa kısa. Fis-sabr ala ma yekrahu hayrun kesirun. Mesela. Yani üç dört tane böyle kısa. Bunun gibi daha ne kısa hadis-i şerifler var. Yani insan bir haftada bir tanesini ezberleyemez misiniz ya? İnsan ya ezberlese kırk tane, en azından kısa hadis-i şerifler ezberleyin. Hani uzun olmasa da. Bu kısa hadis-i şeriflerden kırk tane diyor benim ümmetimden kırk hadis bilen ezbere yarın mahşere ulema ile alimlerle beraber haşrolacak. Halbuki onlar binlerce, Ahmed İbni Hanbel bir milyon hadis biliyor. bir milyon. Muhaddisler beş yüz bin, yedi yüz bin hadis biliyor. Onlarla beraber olacaksın. Niye? Ahir zaman. Buradaki her bir tane ezberlemiz demek ki yüz bin taneye tekabül ediyor demek ki bu zamanda. Allah'ım kırk hadis-i şerifi de ezberleyerek huzuruna çıkmayı nasip eylesin.